Ha, telefonları bir zahmet bir kapatın. Şimdi şu kırmızı firist Envar'da çıkıyor. Mesela çantanızda olsun. Nereye gidersen ne arıyorsun? Mesela bu akşam rızıktan ders yapacağız. R'yi açıyorsun. Ne arıyorsun? Sıkıntı. S'yi aç. Pratik. <clears throat> Bunu alın. Envar'da. Neyi nasıl yapacağım? Risale-i Nur buna ne diyor? Esasat-ı Nuriye. Bu da Zeytinburnu merkezde yapılmış. İttihat'ta çıkıyor. Yani basıyor kardeş. Burada hiçbir beşeriyet yok. Risale-i Nur'un dusturları. Yani nasıl hareket yapacağım? Mesela birkaç tane sayayım. Ne var? İhlas dusturu ve esası. iki. Sadakat. üç. Sebat ve metanet. dört. Risale-i Nur meslek dusturlarının değişmezliği. dokuz. İktisat. on beş. Adaleti terk etmek. yirmi bir. Dar ve geniş daire diye otuz üç tane Risale-i Nur'da bir toplamadır. Esasat-ı Nuriye. Külle, yani laikaya hakim değilsen bunu alman lazım. Emirdağ'da nerede geçiyor? Mesela Nurcular para toplayamaz. Para verin yasak. Nerede yazıyor? İkinci mektup. Abi hizmet için yapıyorum. Barla yüz yirmi ikide ustad diyor ki zaten hizmet için yasak. Kendin için zaten ne yaparsan yap. Bak tak tak ustada soruyorsun ne yapayım yani. Burada bunları anlatıyor. Bu Mesnevi Nuriye. Ustad geleceğe meaz olsun diye yapmış. Ee, aslı bu da değil de aslı Arapçadır. Mesnevi. Abdülmecid abi ustadın kardeşinin tercümesi bu. Bu kadar kalın bak. Şöyle yapayım. Tamam mı? Soruyorsunuz da artık bunu ihtiyaç duydum böyle ilan etmeye. Bunu alayım şöyle. Telefonu niye kapatmadın? Telefon geldi. Kapatın onun telefonu. Telefon kiminse kapatsın şunu. Yani açık, telefonunu açık. Telefonu kapat, ondan sonra koy. Şimdi Asar-ı Bediye. Bu da <clears throat> Osmanlıcadan Türkçe'ye tercüme edilmiş. Asar-ı Bediye. Munazarat, Sunuat, Tuluat, e, efendim, Hutbe-i Şamiye vesaire eserler. Rumuzat, Tuluat, Sunuat, e, hepsinin olduğu yer. Pardon.
Ne yapıyorsun kardeş?
Kapatayım dedim ama.
Niçin kapatıyorsun?
Buraya buraya
Heh. İşaratul İcaz. Hem Arapçası hem Türkçesi. Aslı, ha şöyle yapabiliriz şimdi. Getirdik mi o işaret icazı? Bakalım. Aslını göstermek için yapıyorum.
Sol taraftaydı abi.
Ha?
Sol tarafta, sol tarafta.
Sol tarafa mı koyduk? Ha, şurada. Abdülmecid, Abdülmecid abinin tercümesi bu. Bu da Bahadır abinin tercümesi ama burada Arapça, yarısı Arapça, yarısı Türkçe. İşaret icaz. Bazen Bahadır abinin tercümesinden diye naklediyorum. Nerede o abi, nerede nasıl falan diye soruyorlar. Buradan söylüyorum. Bak bunları bak böyle okuya okuya çizile çizile okunmuş. Okuduğum için söylüyorum. Mesnevi Nuriye gene tercümesi nerede bakalım? Abdülmecid abi tercüme etmiş. Şu. Bunu yapmış mıydı, göstermiş miydi? Göstermişti. Mesnevi Nuriye. Bakın farka bak. Tamam. Alın istifade edersiniz. Kitapçı değilim ha. <laughs> Reklam yapmıyorum. Bizimle alakası yok soru. Ha bir de şu. İki tane de müsaade ederseniz. Bunu da kitap okuyan, Risale-i Nur'da hizmet eden, e, ciddi ciddi tetebuat isteyen Risale-i Nur'un Kutsi Kaynakları adlı eser. Bu ne, ne işe yarıyor? Mesela birinci sözün başında hatırıma gelen. Bismillah her hayrın başıdır. Hadis midir, ayet midir, nerede geçiyor? Ha, onun kaynakları. Veya o sayfada ayet ve hadis var mı meali? Veya on dokuzuncu mektup Mucizat-ı Ahmediye hulasa etmiş ustad. Mesela e, Gari Hira'da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh arasındaki şeyi ustad ona değinmiyor. Tafsilatı burada. Ve kaynağı nerede? Tam da Müslim'de mi geçiyor? Tirmizi'de mi geçiyor? Buhari'de mi geçiyor? Onun kaynağı. Bunu hazırlamak için Badıl abi köyünü sattı. Ağaydı. Arkasında korkunç eserler listesi var. Nerelerden istifade etmiş? Olamaz yani. Bir ömür. Allah razı olsun. Allah hayırlı ömür versin Badıl abi. Çok takdir ediyorum ve hürmet ediyorum. Bir şahsiyettir.